Bugün sizinle birlikte Kevin on beş kırk beş modunu tanıtacağım. Çok fazla bir şey yok. Spam kırmızı, Bobby on beş kırk beş yeşil ben. Böyle ay ya Kevin kırk beş modu. Ee, Kevin Sword nerede lan? Heh. Kevin on beş kırk beş sinirli var bir de. Şimdi ilk Kevin'in yarasası bu. Biliyorsunuz ki bu. Spam Bobby on beş kırk beş yeşil lan saldırıyor. Hı, yürü git. Oha. Ne yapıyorsunuz lan siz? Oğlum Bobby benim adamım. Lan oğlum Kevin nerede etsene, neredesin Kevin? Oğlum Bobby ne yeşil? Ne Kevin on beş yirmi. Bu da Kevin on beş kırk beş. Bobby on beş kırk beş. Anna on beş kırk beş. Kevin on beş kırk beş. Bu da sinirli hali. Yani bir sürü şeyimiz var. Biraz kırmızı yarası doğuralım da. Kevin biraz mutlu olsun. Biraz da Bobby koyalım şöyle yeşil. Biraz Kevin on beş yirmi, biraz Kevin on beş kırk beş koyalım. Biraz Bobby koyalım. Ama Anna on beş kırk beş. Sonra e, Kevin on beş kırk beş sinirlerden de biraz koyalım. Bunlar da keşke saldırgan yapsaymış. İşte yani. Bu arada ben şey şeyler kullandığım için bunları yapabiliyorum. Bu arada benim benim kanalımın ismi on üç gün sonra değiştireceğim. Ee, Berat Fal'ın on beş kırk beş olacak. Yani yarısı şöyle ne kim, kim sizce? Tabii ki de yarısı on beş kırk beş. Yarısı da Falı. Arkamı göstereyim mi arkadaşlar? Arkamda aynı şekilde. Dur arkam. Bakın her yerim falın. Şu, tek şuralar biraz siyah olabilir, oraları boş verin siz. Neyse bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ama şu Kevin'i öldürmek istiyorum. Ve bay bay.
Berat, ödevine başlar mısın?